Türkiye çok karışık. Yurt dışında yaşıyorum. Şimdi gelip burada konuşmak kolay. Yayınlayacaksınız şimdi.
Bizim halimizi az çok anlayabildiniz mi? Yani bir çizgi var, onun ötesindeyiz.
25 senem İngiltere'de geçti. Son 4 senem Fethiye'de. İnanılmaz bir fahiş fiyatlar. Bence zaten kesinlikle bir Kılıçdaroğlu'nun hala orada olması da bir oyun. Bunun başta olması da bir oyun.
Belli oldu.
Bilinçli yaptılar. Müşahitlik yapmıştım. Oylar çalınıyor. Bütün her şey bunların elinde zaten. Ülkeyi terk ediyorum. Yani dönüyorum. Türkiye'de yapamadım.
İngiltere'ye mi?
İngiltere'ye dönüyorum. Üzülerek dönüyorum ama geri döneceğim. 2-3 sene sonra. Düzelecek inşallah. İnsanlara bakıyorum.
Türklerin umudu bitmez. Bizim umudumuz bitmez abi ama hiç de bu kadar küsmemiştik.
Bitmez.
Yani devletle küstük. Biraz öyle oldu.
Evet, ben en son bir daha geldi dedim. İnsanlar hala nasıl oy veriyor? Aklım hayalim
11 şehir başımıza yıkıldı be abi bunların yönetiminde. Bu belediyelerin yönetiminde ve belediye başkanlarının CHP'den AKP'sine hiçbiri istifa etmedi abi.
farkındayım. Etmedi.
Etmedi.
Ama şöyle bir şey de var. İnsanların da sesi çıkmıyor. Maymunlaştırmışlar bizi. Çok uysallaştırmışlar. Verdikleri yiyecekler, içirdikleri, yedirdikleri bu mafyalar. 13 tane aile zaten, ana aile.
Köylüler orada 70 yaşındaki teyze yazık ağaca sarılıyor. Jandarma geliyor teyzeyi bir tarafa. Orada ağacı falan. Değişik değişik ortamlarda kaldı.
Yazık, çok. Yani Allah kolaylık versin. Ben İngiltere'den para gelmesine rağmen burada yapamıyorum, dönüyorum.
Vay be.
O kadar kızgınım ki.
Değil mi?
Ama şuna da kızgınım. İnsanlar ya bizi şeye çevirmişler ya. Harbiden sesimiz çıkmıyor ya.
Abi şöyle. Çok doğru. Evet. Eylemselliğimizi tamamen kaybettik. Örgütsellik diye bir şey yok. Yani örgüt deyince bile ulan örgüt demek terör mü demek gibi falan.
Yok.
Halbuki örgütlenmek mecburdur halkta.
Evet, evet.
Ama bunlar kopartıldı. O yüzden biraz şimdi halka da suç bulamıyorum abi ben. Niye? 1 milyon küsür kişi hapse girdi abi son 5 yılda belki.
Evet, evet.
Şimdi başına ne geleceği belli değil. Cesaret de taklit edilemeyen bir şey. Toplumlarda cesur insanların çıkması için bir bilinç altyapısının olması lazım. O da yok bizde.
Yok maalesef, evet.
Yani maalesef %50'den fazlası ve her partiden, HDP'den MHP'sine yöneticilerin çoğusunun sahtekar olduğu ortaya çıktı. Kendi seçmenlerini kandırıyorlar abi. Bakın bir örnek vereyim.
Kesinlikle.
Bir örnek vereyim. Mesela seçimden önceki vaatler, vaatler, vaatler. Hiç olmayacak şeyleri vaat ettiler, ettiler, ettiler. Ve insanlar güvenmedi. Deprem bölgesindekiler dahi güvenmedi. Gerçek bu. Güvenseydi verirdi.
Aynen öyle.
Bunların eline düştüler. Bakın şu an deprem bölgesinde hala kaldıramadıkları birçok bölge var. Deprem bölgesinde vatandaşın sesi çıkmıyor. Nasıl çıksın çadırdaki adamın sesi abi?
Arkadaşlarım var.
O da var işte.
Hala çıkartılamayanlar var.
Evet.
Yani
Adam çadıra düşmüş. Sesi nasıl çıksın abi?
ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Perişan.
2000 senelik devletiz biz. Hatta <laughs> 5-10 bin senelik devletiz. Son 2000 senelik. Bizi yıkamazlar. Bu dış güçler, mış güçler falan deniyor ya. Hepsi İngiltere'nin başının altından kalkıyor. 25 senem geçti. Ama düzeleceğiz. Dönüşümüz muhteşem olacak, ben sana söyleyeyim. Biz Atatürk çocuklarıyız.
De kaç?
Tamam mı? Bizi yıkamazlar. Birimiz kalana kadar sonuna kadar mücadele.
Eyvallah eyvallah. Hiçbir şey olmasın. Sesimizi çıkartırız. Gene korkmayın.
Çıkartırız. Çıkartırız.
Ama olanlar ciğerimizi yaktı ve bizim ülkemize olan umudumuz kırıldı.
Çıkartacağız.
Yani büyük bir çoğunluğun kırıldığı.
Kırıldı, evet. Ama bak şimdi bizi 20 seneyle 30 seneyle yıkamazlar. Anlıyor musun?
Yıkamazlar. Çünkü biz dediğim gibi 2000 senelik devletiz. Zeki insanlardık. Bizi harbiden susturdular. Çıkarmışlar bir İslam. Biz elhamdülillah Müslümanız. Biz yurt dışında daha milliyetçiyiz. Ama yurt dışındaki arkadaşlarıma bakıyorum, hepsi AKP'ye veriyor. Oğlum diyorum git Türkiye'de yaşa. Ben 4 senedir Türkiye'de yaşamaya çalışıyorum.
Sen şimdi neler biriktirmişsindir oraya gidip anlatacaksın. Başına ne işler gelmiştir senin ben tahmin edemiyorum.
Konuşuyoruz zaten.
4 yıl buraya İngiltere'den sonra gelirsen kesin bir defa dolandırılmışsındır. Ona %100 eminim. Kesin. Çünkü abi biz yaparız bunu.
Kesin mi?
Biz bunu yaparız.
Abi bizde her şey para olmuş artık ya.
Maalesef.
Nasıl daha fazla yaparım? Şimdi bir dükkana gidiyorsun. Ya dükkanlar bile ya hepsi. Ama bak şimdi onlara da suç bulamıyorum. Şimdi bunların kim bilir kaç para kirası var.
50 binden başlıyor bu caddede en düşük. Şurada adam 300 bin lira kira alıyor. Şimdi bu adam o ayakkabıya o zamı yapmazsa perişan olur.
Aynen öyle ya.
Böyle bir kıskacın içindeyiz.
Aynen öyle.
Tabii ki fahiş fiyatlarla zam yapanlar vardır. Kaos dönemlerinde böyle şeyler olur ama büyük çoğunluk böyle değil abi. İnan esnaf da bitmiş durumda.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Zamanımız yetmez. Öyle bir konu başlamak istemiyorum. Başlarsam var ya sabaha kadar konuşurum. Çok doluyum. Bu İngiltere, bu Ukrayna Savaşı'ndan tut.
Evet.
Hepsi İngiltere'nin başının altına. Amerika kukla. İngiltere Amerika kurdu zaten. 13 tane bizim bildiğimiz aile. Bunun ikisi Rothschild, Rockefeller. Rockefeller ilaç mafyası zaten. Bizi uyuttular ilaçlarla. Covid'i verdiler bize.
Tabii tabii ne vurulduğumuzu bile bilmiyoruz şu an.
Ben vurulmadım. Bak ben İngiltere...
Beni uçaktan attılar. Mecburen vuruldum abi. Ankara'da uçaktan atıldım.
Ben doğrudur. Git öteki uçağa bin. Bir şekilde ben 4 sefer İngiltere'ye gittim geldim o arada. Eşim dahil. Biz vurulmadık. Bana dediler ki vurulacaksın.
Test yaptırıp çıktınız değil mi sürekli?
Testi de sahte hallettim.
Hı.
Test bile yaptırmadım. Onu da dokunmasınlar bana.
Anladım. Sen tam o aralara denk gelmişsin. Bir dönem vardı hiç bindirmiyorlardı abi Türkiye'de uçağa. O dönemde ben uçaktan inince röportaj yapmak zorundayız.
Arabayla gittim geldim.
Araba işte.
Arabayla gittim geldim ama ülkeleri dolaştım. Fransa en büyük kıllığı yapan. Bu Lozan'da bir tek İngiltere ile Fransa'nın imzası yok biliyorsun. En baş yavşak bunlar. Ama biz Türk'üz abi. <laughs> Biz ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok doluyum harbiden.
Çok 25 yıl İngiltere'desin. Son 4 yıldır Türkiye'desin.
Yaş 48. Son 4 yılda buradayım.
Tekrar İngiltere, sonra inşallah biraz güçlenip tekrar Türkiye diyorsun.
Şimdi şöyle benim mülküm İngiltere'de. 4 sene önce 2 tane mülküm var. Onları satıp Türkiye'ye gelmiş olsaydım Marmaris'te yaşıyorum. 2 tane en kralından villa alabiliyordum. Şimdi her şeyimi satayım. Bir tane villayı aldım alamadım hayaldi. Yani bu kadar bir artış
Türkiye Beverly Hills'le aynı enflasyonda galiba.
daha fazla.
Türkiye ve Beverly Hills Amerika.
Öyle bir şey ki şimdi Türkiye'deki enflasyon %50 küsur mü verdiler en son, ne var?
Evet öyle bir şey verdiler.
Komik rakam ya, aklımızla oynuyorlar.
5 katı. Onun 5 katı %250'yi geçti.
Sesimiz de çıkamıyor. Bak pound bazında ben yani dolar bazında daha fazla. Pound bazında çarpı 4 yaptı her şeyi. Normal lira bazında da 14 kat her şey arttı. Şu son zamanda zaten plan yaptım. En son gideceğim.
Bu İngiltere'nin başının altından çıktı ya. Zaten biz Türkler orada vergi mergi hak katır. İşimiz olmaz. Ama Türk halkına gerçekten yazık ya. Yani bakıyorum insanlara, alım gücü yok. Herkes harcamaya çalışıyor. Her şey kredi kartından. Herkes kredi kartından bir geçirmeye çalışıyor. Döndürmeye çalışıyor hayatını.
Boşanmalar çok aşırı arttı.
Aynen.
Bu mutsuzluğa vuruyor.
Bakın dünya da böyle.
Başka şeylere vuruyor.
Komple dünya böyle. Evet. Düğmeye bastılar. 2030'a kadar mülkiyetsizleştirme, cinsiyetsizleştirme, öyle bir konuma geldik ki kötü durumdayız.
Tabii zıvanadan çıktı birçok konu.
Ama 25 yıllık bir ülke değiliz. Düzeleceğiz ya. Ben
İnşallah.
Daha dibi görürsek belki yara alırız ama düzelmemiz gerekiyor.
düzeleceğiz. Kesinlikle düzeleceğiz.
Bu şekilde 5 yıl daha gidersek Türkiye'de 100 milyon kişi akli dengesini tamamen yitireceğine inanıyorum ben.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sinan Oğan'a bile güvenmiştim.
Evet. Evet.
Oyumu CHP'ye verdim. Bu da işte şey olmuştum. Müşahit. Ya adamlar neymiş? T'nin kıçının şeyi çıkmamış, çizgisi çıkmamış diye şey yapıyorlar.
Yok sayıyorlar yani hatalı.
Yok, hatalı sayıyorlar. Dedim manyak mısınız siz ya? Kafayı mı yediniz? Yani evet'i direkt üzerine basmış, yuvarlağın üzerine basmış. Neymiş? T'nin mürekkep yok dedim ya.
Abi ama örgütlü bir AK Parti. Düşünün abi 10 milyon küsur üyesi var. Yani örgütlenmiş. Karşısında örgütlenen var mı?
Bakın şimdi.
Yok. O zaman örgütlenenin sözü geçiyor.
Bak kardeşim şimdi bu aynen öyle. Aynen öyle. Ama şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu İngiltere, Amerika'da demiyorum. İngiltere bu adamı başımıza getirdi. Kılıçdaroğlu'nu da araya koydu ki bir de gösterdi oradan, lan millet şey dedi. Ya dedi şimdi öteki gelirse dedi, Kılıçdaroğlu gelirse camiye gidemeyeceğiz, onu yapamayacağız, bunu yapamayacağız.
Adam bir de
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Getiren zaten İngiliz.
seccadenin üstünde poz verdi be abi. Adam da çılgın. Yani evet. Kemal Bey de hiç yani bu kadar saftirik mi
Çevresindeki olan şeylerden dolayı işte.
Çok planlı yaptılar her şeyi ya.
diyelim, ne diyelim bilmiyoruz.
Çok planlı yaptılar her şeyi.
Ya işte bir anda da öyle düşünmüyorum değil yani.
Yani seccadenin üstünde poz mu verilir abi? İşte yanlışlıkla oldu. Ya tamam canım sen seccadeye basacak adam değilsin. Okey de ama sen bu pozu verirsen
Bilinçli her şey oğlum ya.
Ama ben inanıyorum Kemal
neyse.
Neyse.
Kılıçdaroğlu'nun kalbinde yemin ederim kötülük yok.
Ya doğrudur, cennete gitsin, sıkıntı yok.
Ben yok ama sadece şunu istiyorum.
Cennete gitsin kardeşim, siyaset başka bir şey.
Şunu istiyorum, biraz daha AK Parti gibi bir yapılandırma yapsınlar kendi partilerinin içinde.
Ama zaten
Yani bir kuvvetli olmaları lazım.
Bu saatten sonra CHP'den zor ama.
Dediğin gibi seccadenin üzerine nasıl yani onu basamayacak kadar bir adam yok muydu yanında?
CHP'den zor ya. Bize Atatürk gibi bir adam lazım.
Uyaracak kadar.
Bu Kılıçdaroğlu olacak iş değil bu.
Şöyle o abi,
Evet. Yeni genç nesil lazım.
Ya bunun yeni bir tane yönetici gelmesi lazım.
Evet, kesin.
Kılıçdaroğlu artık gidecek ama Kılıçdaroğlu kendi isteğiyle gidemez zaten. Onu buraya getirdiler.
gidemez.
Kendi isteğiyle gidemez zaten. Anlatabiliyor muyum? Bunu soktular buraya. Bütün her şeyi planladılar. AKP gene geldi. Geleceği de belliydi. Bütün her şey YSK bunların elinde. Bütün her şey bunların elinde. Sen kalk CHP kazan.
Şimdi biz sonumuzu izleyeceğiz.
İmkan yoktu zaten.
Halk olarak Tekrar söylüyorum abi, HDP'den MHP'nin tabanına kadar en radikal, HDP'liden en radikal MHP'liye kadar ikisi de kiracı ya, zangır zangır titriyor şu an çünkü <laughs> zam geliyor.
Aynen öyle.
O yüzden o sinemaları herkes bıraksın artık, partizanlığı bırakalım.
Aynen öyle. Kesinlikle canım.
Ya kol kola gireceğiz hep beraber abi ya da yok olacağız, belli oldu.
Aynen öyle abi.
Kesinlikle.
Aynen öyle abi.
Belli oldu. Çünkü siyasi sınıf zıvanadan çıktı.
Bakın bizi kimse yok edemez. Türk'üz biz. <laughs> Tamam mı?
Aynen.
O İngiltere, İngiltere, Amerika boş işler onlar.
Abicim. Abi.
İlk önce şu soruyu sormamız lazım kendimize. Biz neden birbirimizden halk olarak koptuk?
Bravo.
Bu.
Bravo.
Ya adam Alevi diye niye oy vermiyorsunuz ya? Bu kadar basit ya. Adam ne yapmış? Yani ne? Yaşlı tamam olabilir.
Seçmende belki bir aydınlanma olabilir diye bekliyorum ama.
Yani şunu demek istiyorum. Sünni kesime demek istiyorum. Öbür kesimler demek. Ya bir düşünün. Bir alım gücünüze bakın. Bir ileriye bakın. Ya çocukların eğitimi seviyesine bakın. Nereye geliyor benim çocuğum diye bir düşünün. 20 yıldır olan bir iktidarda. Ha şu an ben konuşuyorum ama artık ben de yıldım. Korkum yok. Astsubaylık denedim, almadılar. Neden almadılar belli değil. Bekçilik denedim, almadılar. Şimdi şeyi alıyorlar. Özbekistanlı, Kazakistanlı. Şu an oldum özel güvenlik. Yani bir hayali var insanların, o hayallerini çalıyorlar.
Çalıyorlar.
Ben şimdi 29 yaşına geldim. Asgari ücretle çalışıyorum. Bir çocuğum var. Ne yapacağım ben şimdi?
Sen nasıl evlenmeyi hayal edeceksin?
Evliyim, bir çocuğum var. Ben şu an kirada oturuyordum, çıktım. Şu an nerede oturuyorum? Annemle beraber yaşıyorum ben. Kim bana yardım edecek?
Ve ben sana şunu söyleyeyim. Senin çocuk ileride büyüdüğünde bu videoları görecek.
Evet.
Şimdiden o çocuklara sesleniyorum. Şu anda çocuk yaşta olanlar babalarının bir şey yapmadıklarından dolayı ileride şikayet edecekler.
Aynen.
Ama inanın babalarınız öyle bir dönemde ki dolar 30 kat kardeşlerim. Yani babalarınız sizi hayatta tuttu ya, ona şükredin ileride. 20 yıl sonra mesaj gönderiyorum.
O olacak. Ama giden benim gençliğim olacak.
Senle ben gittik canım abi.
Ben 95'te doğdum. Kaç yıldır? Ben oldum olalı bu iktidar var, bu hükümet var.
Evet.
Benim gençliğim gitti. Ben ne yapacağım? Gitti yani, çöp.
Evet.
Yani bittik yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi eşimin dayısı oluyor kendisi.
Düzeleceğiz.
Allah izin verirse bize de bir yol çıkarsa bize kaçacağız yani.
Amin diyelim abiciğim. Ne taraftan? Yolculuk ne taraftan?
Almanya.
Almanya, Almanya. Abi ne diyorsun? Fiyatlar çok pahalı diyoruz biz ama hissediyor musunuz siz de?
Berbat.
Hiç
Hissetmek ne demek? Felç geçiriyoruz. Biz felç geçiriyoruz. Bırak hissetmeyi. Ne diyorsun sen ya?
Şimdi bir de şimdi kira şeyleri geliyor.
Uçmuş uçmuş. Hiçbir şey normal değil. Hiçbir şey normal değil. Hiçbir şey. Her gün zam. Bırak haftalı aylık. Hiçbir dükkanda zaten normal hiçbir şey yazmıyor. Önceden biliyorsunuz raflarda her şey fiyatı yazıyordu. Adamlar da doğal olarak hiçbir şey yazmıyordu.
Almanya'daki evlerden daha çok para istiyorlar. Fark ettiniz mi evlere?
evet onu fark ettim.
Benim para.
Euro'yu Türkçe.
Böyle bir şey aslında olamaz ama maalesef
Aileler. Hiçbir şey tutmuyor. 8500 lira aylık ama en beğenmediğin ev 8000 10.000.
tutmuyor, uymuyor.
O nasıl oluyor? O nasıl oluyor?
10 binin altına ev yok, oturamaz.
Yok, tutmuyor. Hiçbir şey tutmuyor. Taze fasulye olmuş 120 lira. Ondan sonra bir ne yiyoruz? Yeşil uzun salatası oluyor. Börülce olmuş 120-130. Önceden millet et yiyemiyordu. Hadi sebzeyle besleniyordu. Şimdi artık millet sebze de yiyemiyor.
Bravo.
Doğru.
Sebze de yiyemiyor. Ekmek olmuş kaç para?
Eti geçtik, sebzede de artık.
Tabii canım yani millet gebersin yani aç. Ama halkımız hak ediyor biliyor musun? Yemin ederim halkımız dibine kadar hak ediyor.
Biz dibi göreceğiz inşallah. Yakında görelim diye umudum.
İnan ki hak ediyor.
Hemen görelim dibi de çıkalım oraya.
İnan ki inan ki hak ediyor. Düne kadar o kadar üzülüyordum ki diyordum herkesin izni hakkı, herkes yesin alsın kesesine göre.
Ama şimdi üzülmüyorum artık. Seçimden sonra üzülmüyorum.
Ama bu saatten sonra diyorum beter olsunlar. Zaten o zihniyetler yüzünden kazanılıyor. Akıllı insanın şeyinden kazanılmıyor. Bu oylar verilmiyor.
İş ehlinden çıktı.
Hadi canım ne diyorsun sen?
İş ehlinden çıktı. Güreşçimiz banka müdürü oldu.
Berbat. Aynen öyle. Hiçbir şey tutmuyor. Konuşacak o kadar şey var ki anlatamam size ama hiç sevmem.
Bütün Türkiye'deki gençler sizin oraya gelmek istiyor biliyorsunuz değil mi?
Evet, onu çok duyuyorum.
İstiyorlar. Herkes yavaş yavaş akın etti.
Herkes istiyor.
Kapıları da açtılar ama bilmiyorum.
Yani artık burayı görüyor yani burada yok yani hayat yok.
Berbat.
Titanik gibi bir durumdayız.
Hiçbir şey birbirine tutmuyor. Aynen öyle. Berbat bir şey.
Efendim saygılar Almanya'ya da.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi.